CİTOMEN'İN kanalından hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz Yemek Sepeti'nden otuz T L indirim ve yirmi beş T L indirim, iki tane kupon size göstereceğim. Ee, hemen e, videoya geçmeden önce e, iki bin yirmi ikiye girdikten sonra Yemek Sepeti e, böyle doğru düzgün kupon kodları paylaşmadı. Paylaştı da iki günde bir, bir haftada bir bitirip tekrar paylaşıyorlardı. Ve böyle de yapıyorlar, hala da yapıyorlar. Tabi ne zaman düzene girer, girer bilemeyiz tabi. Ve hemen iki kuponu paylaşalım. Yemek Sepeti e, giriyoruz. Ve kupon kısmına öncelikle elli liralık alışveriş eklemeniz gerekiyor sepetinize ve ilk siparişi özeldir. İlk siparişi olmadan e, bunlar olamaz, sipariş veremezsiniz. Ben denedim, bende olmadı ve birazdan göreceğiz. E, her iki kuponun e, ikisini de kullanabilmek için ilk siparişi olmanız lazım. E, ilk siparişi özel olması lazım ve hemen sepetim kısmına eklediğim, ekleyeceğim şeyi hemen ekliyorum, geliyorum. Hemen sepetime e, o elli liralık alışverişi ekleyip geliyorum. Ve gördüğünüz gibi altmış liralık ekledim ben. elli liralık bulamadım. Ve hemen bu, bu sepeti kısmına girdiğinizde altta kupon ve fırsat bölümünü göreceksiniz. Ve hemen oraya tıklıyoruz. Buradan kupon koduna öncelikle e, yirmi beş liralıklardan size söyleyeyim. Hemen buraya hemen Y yirmi beş yazıyoruz. Yanlış yazdık, pardon. Hemen. Bende olmayacaktır çünkü e, bende ilk sipariş olmadığı için siz kesinlikle yapın, oluyor. Ben diğer telefondan denedim. Gerçekten de oldu. Ee, şimdi bu hemen niye yirmi beşti? Ben zaten açıklama kısmında yazarım. Ee, daha kolay bulmanız için, videoyu tekrar başlatmamak için. Ee, zaten açıklama kısmına yazarım. Ve hemen ikinci otuz liralık kupona geçelim. Can otuz yazıyoruz. Kupon kodunun kullanım limiti dolmuştur diyor ama bu e, ben bunu Yemek Sepeti'yle konuştum. E, diyordu ki e, bazen sistemsel olarak hatalar verebilir. O yüzden siz bunu arada bir deneyin. Olmazsa da müşteri hizmetleriyle iletişime geçersiniz. E, bu, siz bu can otuzda olmazsa, uğraştığınız olmadıysa hemen yirmi beş kesinlikle oluyor. Ben diğer telefonda denedim. Ve e, şimdiki videomuz bu kadardı ama biraz detayları konuşalım.
Evet, e, video ile ilgili konuşmalarımız bitti. Şimdi kanalımızla ilgili konuşmaları yapalım. E, takip ettiyseniz e, bu en son paylaştığım video on bir gün önce paylaşmıştım. Ondan sonra da bir ön, yine bir on gün önce de paylaşmıştım. Yani yirmi günde iki video paylaştım. Bunun nedenini zaten e, yoğun olmamdandır dolayıdır. Ve e, bundan sonra da düzenli olarak yani video atmaya çalışacağız zaten. E, her yem-, her yemek sepeti indirim kodu geldi mi paylaşacağım. İlk paylaşanların sıralarından ben varım zaten. E, ben önce araştırıyorum bakalım e, YouTube'da paylaşan var mı yok mu diye bakıyorum. Sonra paylaşan yok. Zaten direkt ben paylaşıyorum. Paylaşan olursa da yine de paylaşırım ama bugüne kadar kuponlarımı paylaştıktan sonra paylaşanlar oldu. Yani ben paylaşmadan ben görmedim kimse paylaştığını. Yani o kadar derin araştırma yaptığıma rağmen. Ve bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.